Her gün yeni bir otomobil Ö T V muafiyetinden çıkıyor. Dün gelen zamlarla Volkswagen T-Cross'u da kaybettik. Ö T V muafiyetinden çıktı. Daha önce de C dört, EcoSport, Arona gibi modeller de Ö T V muafiyeti üst limitinden çıkmıştı. Çember gittikçe daralıyor arkadaşlar. Engelli raporuyla alabileceğimiz gerçekten çok az araç kaldı. En kısa sürede revizyon gerekiyor Ö T V muafiyeti üst limiti için. An itibariyle engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak alabileceğimiz on kaliteli araca bakalım. En sevdiğim sedan Hyundai Elantra ile başlamak istiyorum. Piyasada kasası en çok hoşuma giden araç Elantra. Elantra'nın muafiyete giren tek modeli var. O da Style bir nokta altı M P I modeli. C segmenti sedanın marjinal kasası yüzünden onu listenin ilk sırasına aldım. Aracın yüz yirmi üç beygir gücündeki motoru ortalama altı nokta iki litre yakıt tüketiyor. Manuel vitesli araçta hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, E S P denge kontrolü, elektronik fren dağıtım sistemi gibi birçok sürüş destek sistemleri mevcut. Otomobil maksimum yüz doksan yedi kilometre hız yapabiliyor. dört yüz yetmiş dört litre bagaj hacmi var ayrıca. Style bir nokta altı M P I'nin liste satış fiyatı dört yüz otuz üç bin T L. Bayi Ö T V muafiyetli satış fiyatı da iki yüz kırk sekiz bin T L. Ayrıca Elantra'nın otomatik şanzımanlı modeli Style Comfort bir altı C V T'nin fiyatı da Ö T V muafiyeti üst limitini sadece on altı bin T L aştığı için bayi inisiyatifiyle muafiyete sokulup alınabilir. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Toyota Corolla. Piyasada en çok tutulan sedan araçlardan Corolla. Şu an bayilerde bulmak zor olsa da geleceği söyleniyor. Vizyon bir nokta beş Multidrive S. Otomatik şanzımanlı C segmenti bir sedan bu. yüz yirmi beş beygir gücündeki motoru ortalama beş nokta beş litre yakıt tüketiyor. Araç maksimum yüz doksan kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze on iki nokta bir saniyede ulaşıyor. Corolla'nın dört yüz yetmiş bir litrelik bagajı var ayrıca. Bayi liste satış fiyatı dört yüz otuz üç bin T L olan aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da iki yüz elli bin T L. Opel Crossland. En kısa sürede Ö T V muafiyetinden çıkması beklenen Crossland'i bulduğunuz bayide almanız lehinize olacaktır. Şu sıralar Instagram'da sürekli Ö T V muaf seçeneğiyle satışta diye reklamlarını görüyorum Crossland'in. Ellerindeki stokları bitirmek için çabalıyorlar.
B segmenti benzinli S U V'nin yüz otuz beygir gücündeki motoru ortalama sadece dört nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Araç az yakıt tüketimiyle bile performans canavarı diyebiliriz. iki yüz otuz Newton metrelik azami torku sayesinde araç sıfırdan yüze dokuz nokta dokuz saniyede ulaşıyor ve saatte iki yüz bir kilometre hız yapabiliyor. Sürüş destek sistemleri açısından da gayet dolu olan araçta hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, E S P denge kontrolü gibi sistemler de mevcut. Turbo motorlu aracın dört yüz on litre bagajı var. Liste satış fiyatı Ö T V muafiyeti sınırında olan aracın bayi Ö T V muafiyeti satış fiyatı da iki yüz elli bin T L'ye denk geliyor. Honda City. Türkiye'de satışa sunulduğu andan itibaren radarımda olan aile arabası City, geçen Eylül ayında en ucuz araçlar listemdeydi. iki yüz yirmi beş bin T L'lik fiyatıyla. Ama beş ayda fiyatını neredeyse ikiye katladı ve lüks araçlar kategorisine dahil oldu City. Bize reva görülen bu maalesef. Daha iki gün önce fiyatı üç yüz seksen iki bin T L olan liste satış fiyatına kırk beş bin T L zam geldi City'nin. Honda, Civic'te olduğu gibi City'yi de şişirmeye devam ediyor. Elegance bir nokta beş B segmenti benzinli bir araç. Aracın yüz yirmi bir beygir gücündeki motoru ortalama altı nokta iki litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli aracın motoru da turbo beslemeli. Saatte yüz doksan sekiz kilometre hız yapabilen otomobil sıfırdan yüze on nokta beş saniyede ulaşıyor. City'nin beş yüz on dokuz litre gibi devasa bir bagajı var. Liste satış fiyatı dört yüz yirmi yedi bin T L olan aracın bayi Ö T V muafiyetli satış fiyatı da iki yüz kırk beş bin T L. Kia Stonic. Donanımsal olarak beğendiğim araçlardan biri Stonic. Cool bir nokta dört modeli otomatik şanzımanlı. B segmenti S U V'nin yüz beygir gücündeki motoru ortalama beş nokta beş litre yakıt tüketiyor. Saatte maksimum yüz yetmiş iki kilometre hız yapabilen otomobil sıfırdan yüze on iki nokta altı saniyede ulaşıyor. Otomobilin bagajı üç yüz elli iki litre. Liste satış fiyatı dört yüz kırk dokuz bin dokuz yüz T L olan otomobilin Ö T V muafiyetli satış fiyatı da iki yüz elli bin T L. Hyundai Bayon Elite bir nokta dört. Dış tasarımı marjinal olan araçlardan Bayon, B segmenti benzinli bir S U V. Otomobilin yüz beygir gücündeki motoru ortalama sekiz buçuk litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli S U V'nin dört yüz on bir litre bagaj hacmi mevcut.
Beyond'da hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, start stop, E S P denge kontrolü, takip mesafesi koruma gibi sürüş destek sistemleri var. Donanımsal açıdan en dolu paketlerden diyebiliriz Elite bir nokta dört için. Saatte maksimum yüz yetmiş altı kilometre hız yapabilen S U V'nin sıfırdan yüze hızlanması da on üç nokta yedi saniyede gerçekleşiyor. Liste satış fiyatı dört yüz otuz iki bin T L olan aracın bayi Ö T V muafiyetli satış fiyatı da iki yüz kırk dört bin T L. Renault Megane Sedan. Corolla ile birlikte ülkemizde en çok tutulan iki sedandan birisi de Megane. Geniş servis ağı ve kolay bulunabilir yedek parçalarıyla sektörde hep bir adım önde olan Megane'ın hiçbir otomatik modeli Ö T V muafiyetine girmiyor engelli bireyler için. Onu rakibi Corolla'nın gerisinde bırakan en önemli konu da bu oluyor maalesef. Joy Comfort bir nokta üç modelinin yüz kırk beygir gücündeki motoru ortalama beş nokta yedi litre yakıt tüketiyor. C segmenti sedan saatte maksimum iki yüz beş kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze dokuz nokta sekiz saniyede ulaşıyor. Manuel vitesli aracın beş yüz üç litrelik bagajı mevcut. Liste satış fiyatı dört yüz kırk dokuz bin T L olan aracın bayi Ö T V muafiyetli satış fiyatı da iki yüz elli bin T L. Egea Cross. Egea'nın herhangi bir modelinin bu listeye girebileceğini tahmin bile edemezdim. Ama geldiğimiz nokta an itibariyle bu maalesef. Otomatik versiyonlarının fiyatları daha yeni açıklanan Cross'un otomatik şanzımanlı modelleri piyasada şok etkisi yarattı. Bu kadar pahalı olabileceklerini kimse tahmin bile edemezdi. Bu rakamlarla piyasada tutunmaları imkansız tabii. Street bir nokta üç Multijet modeli C segmenti dizel yakıtlı bir S U V. doksan beş beygir gücündeki turbo motoru ortalama sadece dört nokta dört litre yakıt tüketiyor. Manuel vitesli aracın dört yüz kırk litre hacminde bagajı var. Liste satış fiyatı dört yüz kırk dokuz bin dokuz yüz T L olan aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da iki yüz elli bin T L'ye denk geliyor. Nissan Micra. Son dönemlerde kısır araç piyasasında parlayan bir yıldız gibi Nissan Micra. Visia bir nokta sıfır otomatik modeli B segmenti hatchback kasa bir otomobil. Micra'nın doksan iki beygir gücündeki motoru ortalama dört nokta altı litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli araçta hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, E S P denge kontrolü, takip mesafesi koruma gibi sürüş destek sistemleri de var. Liste satış fiyatı dört yüz elli bin T L olan aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da iki yüz elli bin T L.
Citroen C üç Filbolt bir nokta iki PureTech otomatik. B segmenti hatchback kasa otomobilin yüz on beygir gücündeki motoru ortalama dört nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli aracın üç yüz litrelik bagajı mevcut. Saatte yüz doksan bir kilometre hız yapabilen otomobil sıfırdan yüze on saniyede ulaşıyor. Liste satış fiyatı dört yüz kırk beş bin T L olan C üçün Ö T V muafiyetli satış fiyatı da iki yüz kırk dokuz bin T L.